Hoş geldiniz. Transfer haberleriyle karşınızdayım. Bugün C S'de neler oldu, neler yapıyoruz? Aurora kadrosu tasfiye edilmişti zaten hafta başında, biliyorsunuz. Yerlerine Eternal Fire kadrosu alındı. Ee, Türk temsilcimiz artık Aurora olarak yoluna devam ediyor. Şimdiden başarılar dileyelim playoff yolunda. G iki monesy gidince Hades ile çözüm arayacak diye bir konu başlığı görmüştük günler önce. Şu anda G iki monesy transferi Falcons tarafında çok önemli bir transfer. iki buçuk milyon dolar konuşuluyor arkalarda. monesy gittikten sonra Monte'den Hades'i almak istiyor G iki'da. Yani yüksek profilli bir A W P tercih edilebilirdi belki ama Hades de tabii kötü bir tercih olmayacaktır burada. Yine de zaman gösterecek. Sonuçta oyun içi liderlerini kaybettiler. Yakın zamanda Falcons yine Niko'yu almıştı. Ayrıca Falcons'un bir transferi daha söz konusu. Kaisuk'u almayı düşünüyorlar Spirit Akademi'den. Donk'un yerini şu anda, e, çekemeyecekleri için aynı pozisyonda oynuyorlar Kaisuk'la Donk. Spirit tarafı. Büyük ihtimalle Falcons da burada transfer listesinde devrede yine. Önemli bir transfer olacaktır Falcons için. Yani şu anda gerçekten inanılmaz bir kadro diziyorlar. Bu arada bundan sonraki videomda playoff'lar hakkında olacak. Playoff'a çıkan takımlar hakkında olacak. Gidişat çok enteresan. Onları da konuşacağız farklı bir videoda. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.